Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere okurken oldukça zevk aldığım ve kesinlikle sizlere hani uzun uzaca bahsetmem gerektiğini düşündüğüm bir kitabın yorum videosuyla geldim. O kitapta Hekate'nin Kızları. Ee, zaten birçok videomda size bahsettim galiba. Nasıl bahsedebilirim? Yeni okudum. Ee, bundan önce yayınlamış olduğum videomda bahsettim diye biliyorum. Bir de kitabı aldığım videomda bahsetmiştim sizlere. Ee, oldukça merak ettiğim kitaptı. Bir süredir okumak istediğim fakat şans bulamadım. Aynı şekilde kalınlığının da bir tık göz korkuttuğu bir kitaptı. Ama e, ara tatilde değil de ara tatilden sonra birkaç hafta önce bitirme şansı buldum ve kesinlikle yorumunu size çekmek istediğim ki bir tık da geciktiğim bu açıdan bir kitap. Öyle ki kitabımız bir Türk yazar tarafından yazılmış bir fantastik kitap değil aslında, bir fantastik seri. İkinci kitabı da burada. Göstereyim size burada. İkinci kitabı da Deniz Kızı Ağladığında kitabı. Seri bu şekilde. Sanırım devamı var diye biliyorum. İkinci kitabının sonunda çünkü devam edecek yazıyordu. Ee, şu ana kadar birinci kitabını okudum. İkincisinin kutulu setini almıştım. Yılbaşında çok daha doğrusu bana hediye gelmişti. Onu henüz okuma şansı bulamadım. Ama size bugün Hekate'nin Kızları'nın yorumunu yapacağım. Zaten ikinci kitabını okuduğum zaman da onun da yorumcusu gelecek. Serimizin adı Vhartlox Cadı Akademisi. Zaten kitabımız da bu akademi üzerinde geçen bir hikayeyi anlatıyor. Ana karakterimiz Erin. Erin e, normal bizim dünyamızda yaşayan oldukça normal bir ergen kız ve ilgi alanları da işte cadılıktır, büyüdür falan tarzı ilgi alanları var. Bunun sonucunda da e, eve geldiğinde bir gün kapısında bir mektup beliriyor. Ve o mektupta da Vhartlox Cadı Akademisi'ne kabul mektubu var. Aynı şekilde yazar da kitap içinde çok ilginç ve açıkçası çok güzel bir şey yapmış. Şu arkasını blurleyemem ama yani son sayfasında göstermiş olacağım size. Ya da şöyle yapsam göstermiş olmam. Evet. Şöyle mektubu kitabın son sayfalarına koymuş. Aynı şekilde işte malzeme şeylerini falan da koymuş. Çok tatlı bir davranış bu. Gerçekten çok tatlı bir davranış. Bayıldım yazarın bu ne böyle bir şey yapmasına falan bayıldım. Birçok kitapta çünkü bu olmuyor. Aynı şekilde kitabın basımına da bayıldım. Yani şu ana kadar okuduğum en iyi basılmış kitap olabilir zaten. Ephesus yayınlarından çıkmış, ne bekleyebilirdik ki? Çok güzel bir kitap. Konusu itibariyle herkese hitap edeceğini düşündüğüm bir kitap. Devam etmem gerekirse de Erin'e gelen bu mektuba kanını damlatarak kabul edilmiş olması gerekiyor ki açıkçası bu akademi de böyle hani dünyada işte normal insanlara, içinde büyü geni olmayan insanlara pek fazla şey göndermiyor. Hani davet göndermiyor. Fakat gel bakalım Erin bu işte uzun süredir cadılar tarafından aranan, hayır aranan değil, yani uzun süredir akademiye davet edilmek isteyen, uzun süredir dünyada bulunmamış o özel seçilmiş kişi çıkıyor. Ve bu da kitabın dönüm noktası oluyor bunu öğrenmesiyle. İşte malzeme listelerini alması, evden çıkması, ailesinin bunu kabullenmesi, kendisinin bunu kabullenmesi, sonra insanlara nasıl veda edeceğini düşünmesi ya da işte bu olayların gerçek olup olmadığını sorgulaması falan bir süre aldıktan sonra bir noktada kendini Vhartlox Cadı Akademisi'nde, Cadılar Dünyası'nda okurken, öğrencilik yaparken buluyor. Kitabımızda oldukça önemli bir unsur kaplayan bir eşya, o da Ejderha Kalbi var. Ejderha Kalbi tam Erin'in okula kabul edilme mektubunun geldiği dönemde çalınıyor. Kim tarafından çalındığını söylersem spoiler vermiş olacağım. Fakat aslında kitabın bir noktasından da bunun peşine düşüyorlar. Kitap çok fazla konuları anlatıyor ki o yüzden de bu kadar kalın ve kalın olmasına rağmen de akıcı bir kitap. Ee, Ejderha Kalbi'nin kim olduğunu bulmalarıyla bitmiyor bu iş. Ee, Erin'in başına gelenler, arkadaşlarıyla başına gelenler, etraftaki tanıdıklarının başına gelenler falan şeklinde entrikanın asla tükenmediği bir kitap olduğunu düşünüyorum. Fakat şuna var, e, o kitabı okurken buna hazırlık olun. E, kitabın böyle bir aralarda bir işte elli sayfası falan full aşk yazılarıyla geçiyor ve açıkçası bu benim pek hoşuma gitmedi. Çünkü kitap fantastik bir kitap. Zaten kitabın geri kalanı fantastik unsurlar kaplıyor. Fakat hani bir noktada biriyle tanıştıktan sonra işte kitabı full aşkın kaplaması, diğer her şey unutulması falan bir tık hoşuma gitmedi o açıdan ama onun dışındaki her şey harikaydı. Erin'in hani yap, bulaşmaması gereken işlere bulaşması, onun dışında yapmaması gereken şeyler yapmasıyla birlikte kendisindeki o tehlikeyi, kendisine verilen o gücü fark ediyor. Ve bunun sonucunda da aslında yapmak istemediği şeylere bulaşmış ve onları yapmış bulunuyor. Yani bir tanesi de akademinin altına hapsolmuş kadim bir e, savaşı, bir tartışmayı su yüzüne çıkarıyor tekrardan ve kitabımız orada bitiyor. Kalanını da ikinci kitapta okuyoruz diye biliyorum. E, açıkçası bence çok güzel bir kitaptı. Türk fantastik kitabı olarak çıkmış ve şu ana kadar en iyi Türk fantastik kitaplarından bir tanesi olabilir. Şu an bunu söyleyeyim size. Çok fazla Türk fantastik kitap okumadım çünkü. E, birçok insan da zaten bu şekilde düşünüyor. Basımını şöyle göstereyim size. İlk cildi ansiklopedi gibi zaten. Yine kırmızı basılmış bir kitap. Ee, yani çok fazla sürükleyici bir kitaptı. Onu söyleyebilirim size. Konusu hep beni devam ediyordu. Farklı farklı şeylere geliyordu. Mesela çoğu kitapta, çok fantastik kitapta şöyle oluyor. Bir olay oluyor kitabın başında ve kitabın sonuna kadar o olayın çözümü bekleniyor. Ama bu kitapta öyle değildi. İşte bir olay var, işte olayın çözümü mesela kitabın şu kadar bir kısmında bitiyordu ve kalan kısımları da farklı bir olay başlıyor, burada bitiyor falan gibiydi. Kitap tamamen aynı şeyin üstüne kurulu, aynı kişiler, aynı yerin, aynı olayın üstüne kurulu. Fakat e, peşine koştukları şeyler, o sonun gelmesi gereken olaylar farklı farklı olaylar oluyor, değişik şeyler oluyor. Ee, ve kitabın sonunda zaten öyle bir yerde bitiyor ki gerçekten ikinci kitabı böyle kitabı bitirir bitirmez ikinci kitabım nerede benim falan yapıyorsunuz. O açıdan çok güzel bir kitaptı. Cadı Akademisi değil de Hekate'nin Kızları yazarın ilk kitabı diye biliyorum. Ee, ve hani ilk kitap olmasına rağmen ilk kitap açısından şöyle tuğla gibi kalın bir kitap basması ve bunun dünya çapında çok meşhur bir kitap olması ve insanların hani en iyi Türk fantastik kitap olduğunu düşünmesi falan yazarı hani oldukça meşhur bir insan yaptı. Oldukça meşhur bir yazar yaptı ki kesinlikle öyle olması gerekiyor. Çünkü hani böyle bir yazar, böyle bir Hani yetenek asla bir, hiçbir yerden hiçbir şekilde kaçmamalı diye düşünüyorum. Ki kitabı seven, kitap okumayı seven ya da sevmeyen herkesin okuyabileceği, hatta belki de kitap okumayı sevmeyen insanlara okumayı bile sevdirebileceğini düşündüğüm bir kitap. Bu gerçekten harika. Özellikle bir Türk yazarın kitabını okumuş olmak böyle bir zevkle beni çok mutlu etti. Çünkü ben pek Türk yazar kitabı okumam biliyorsunuz. Hani kitabımın neredeyse yüzde doksan sekizi falan yabancı yazarlardan oluşuyor. Kalan yüzde ikilik kısımda Türk yazarlardan oluşuyor. Zaten iki tane Türk yazar kitabım var ve bu beni çok üzüyor ama yakın zamanda yeni Türk yazarları da okumaya başlamak istiyorum ve hani Türk okuma, Türk yazar okumaya başlayarak başlamak için bu kitabı seçmiş olmak beni çok mutlu etti. Serinin devamını uzun süredir bekliyordum. İkinci kitabı galiba bir ya da hayır bir iki ay olmamış. İki ya da üç ay önce çıktı diye biliyorum. Ve ben çıktığı gibi zaten aldım. Bana alındı çıktığı gibi. Ee, üçüncü kitabı şu an yazılıyor mu? Yazım aşamasında mı? Ne zaman yazılacak? O açıdan pek bir şey bilme, bilmediğim için size detaylı bir bilgi de veremeyeceğim bu konuda. Ama eğer diyorsanız ki ben Harry Potter serisini çok seviyorum ya da işte büyüye ilgim var veya Türk yazar okumayı seviyorum ya da tabii fantastik kitap okumayı seviyorum diyeseniz eğer, kesinlikle öncelik vermeniz gereken ve sepetinize eklemeniz ya da eğer elinizdeyse almanız gereken bir kitap. Kitabı hani ciddi kitap fiyatlarını ya da kitap fiyatlarının artmadığı bir dönemde almıştım. Bir süredir var benim elimde. kırk dokuz liraya almıştım. Evet. D N R'dan almıştım. Yani şu anki fiyat, kitaplara göre oldukça iyi bir fiyat. Özellikle de internete alınmamış bir kitap için çok güzel bir fiyat. Ben hani bulabildiğim en makul fiyatları aşağı açıklama kutusuna zaten linklerini bırakmaya çalışırım. Ama eğer okumadıysanız hala kesinlikle okumanız gerektiğini düşündüğüm bir kitap. Ve şöyle kitap yorumlarımın ya da öneriler videomun altına da birçok yazdığınız yorumlardan bir tanesi de hani kitapların kaç yaşa göre olduğu. Şöyle ki içerisinde uygunsuz herhangi bir içerik yoktu kitabın, onu söyleyebilirim. İçiniz rahat olsun o açıdan. Fakat içindeki hani kelimeler, anlatım dili, yani mesela on yaş altına pek hitap etmeyebilir. Hitap etmemekten kastım da hani içerisindeki bazı kelimeleri pek anlayamayabilirler. Ya da şöyle bir kalınlıkta bir kitabı da on yaş altı nasıl okusun? <laughs> O da bir tartışma. Ee, o sebepten dolayı hani on iki yaştan itibaren herkesin okuyabileceğini düşündüğüm bir kitap. Hani bir genç kitabı değil, bir roman kitabı da değil, bir genç yetişkin kitabı. Hani küçük büyük herkesin okuyabileceğini düşündüğüm bir kitap ve hani ben aileme de çok bahsettim bu kitaptan. Hani onları da yakın zamanda okutacağım. O yolda ilerliyorum şu anda. Kesinlikle harikaydı. Dediğim gibi on iki yaş ya da belki de on bir yaş üstü kesinlikle kitabı zevkle okuyabilecektir yetişkinlere kadar. Belki de hani elli yaşınıza kadar falan bile okuyabileceğiniz bir kitap. Çünkü her yaşa hitap edebileceğini düşünüyorum. Hani yazar öyle bir yazmış ki. Neyse, öve öve bitiremedim. Onun dışında videolarıma like atarsanız eğer beğendiyseniz ya da aşağı yorumlarınızı belirtirseniz çok mutlu olurum. Hepsine teker teker cevap vermeye çalışıyorum elimden geldiğince.
Biliyorsunuzdur zaten. Aynı şekilde kanalıma abone olursanız bin aboneye çok yaklaştık. Sizin de desteğinizle birlikte artık o noktaya gelirsek çok mutlu olurum. Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Video önerilerinizi yazmayı unutmayın. Siz kitap hakkında ne düşünüyorsunuz eğer okuduysanız ya da okumadıysanız ne gibi beklentileriniz var? Her şeyi yazabilirsiniz dilediğiniz. Hepsine teker teker cevap vereceğim. Söz veriyorum. Videoyu burasına kadar izlediyseniz şurada göreceğiniz emojiyi yorumlar bölümüne bırakırsanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.